Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'tan dağ evi yapacağım. Hani size geçen videoda bahsetmiştim ya, bizim bir şehrimiz var diye.
Merhaba arkadaşlar.
Bakın Gökçe de yanımda. İlk olarak şu kamerayı bir düzelteyim, yani nasıl desem, normal Minecraft görünümüne geçelim. Evet abiler, hanımlar, birinci şahsa geçtik. Şöyle size bahsetmiştim ben bir şehir kuruyorum diye. Fakat bugün şehre bir şey inşa etmeyeceğim. Şehirden ayrı bir kır, yani dağ evi gibi bir şey yapacağız. Gördüğünüz gibi burada şehrimiz var. İlk ben size birazcık şehri tanıtayım. Bu şehri videolarda büyüteceğiz. İlk olarak arabacı, araba modumuz da var çünkü. Burası maden. Burası bizim apartmanımız. Otel gibi bir şey. Burası şehrimizdeki fırın. Küçük olmuş biliyorum ama bunu ben yapmadım, kuzenim yaptı. Pastanemiz. Kuzenimin dünyamdaki evi. Market. Adı da BM Market. Burası ev sanırım. Ev yani. Buraya da ben yapmadım. Burası benim evim arkadaşlar. Hatta bakın evim böyleymiş gibi. Masama bakın, şekil masam. Gökçe ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Gökçe? Yapma. Diyor bir de ya. Böyle şekil bir masam var abiler. Şimdi şöyle geçelim üst kata. Gökçe yapma. Böyle sandıklar, yatak falan. Üst kata fazla bir şey yapmadım. Üst katın özelliği kuzenimle pencere komşusu olmamız. Niye kapandı lan bu? Arkadaşlar bunu açmaya çalışırken öbürünü kapattım. Şuradan onunkini de belki böyle yaparız, bilmiyorum. Benimki böyle açılıp kapanan pencere. Açık bırakalım, ev hava alsın. Evet, gördüğünüz gibi işte benim şehirdeki evim böyle. Ondan sonra şurada kardeşimin evi. Burası da banka. Bunu kırmışlar. Ben bunu daha sonra koyarım. Orada banka var. Bankanın kapısını şöyle yaptım. Şöyle pistolle yaptım. Buradan bankaya böyle giriyoruz. Buradan böyle. Burada bizi karşılayan bir ana. Köylü nerede lan? Arkadaşlar köylüyü öldürmüşler. Herhalde sıcaktan ölmüş. Şu an Hatay'da çok sıcak. Evet, burası da bankanın kasası. Banka hesaplarımız var burada. Burası da bankanın kendi kasası. Kasa doldurmadım. Bu ne lan? Kasayı doldurmadım arkadaşlar. Şöyle kapatalım.
Kapatması çok zor. Değil de ben dokunamıyorum. Kolsuzum ben. Şuraya gelelim. Şunları da kapatalım. Ve çıkalım. Şehrimizi tanıttık. Kapımız açılmıyor. Ne biçim kapısın? Evet, şehrimiz bu kadar şimdilik. Ya, apartmanın içini gösterecektim diye. Bence şu an gerek yok. Bu arada en çok uğraştığım apartman oldu. Benle kuzenim beraber yaptık. Ha bir de şurada bir tane çiftlik var ama içinde hayvan yok. Hayvan koymadım. Evet, şimdi ilk olarak yapmak için Gökçe ne yapıyorsun sen? İlk olarak yapmak için böyle güzel bir yer bulalım. Yağmur başladı ya. Bizim şansımız bu kadar abi. Denizaltı mı yapsam kır evimi? Arkadaşlar bence şuradan şehre bakan bir tane kır evi yapalım. Gökçe yapma. Evet abiler. Durun bir tane merdiven alacağım. Gökçe. Arkadaşlar hem video ile hem bununla uğraşıyorum ya. Merdiven hangisi olsun? Şu olsun abiler. Gökçe yapma. Evet arkadaşlar ilk olarak belirleyeceğim. İsterseniz siz beğenirseniz evi, istemeden kırdıklarımıza çim blok koyarım. Çim blok alalım buradan. Eğer siz evi beğenirseniz siz de videoyu izlerken yapabilirsiniz. Yani bence güzel olur inşallah. Evet, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kalınlığında. 1, 2, 3, 4, 5. Böyle 5 az oldu uzunluğu. Biraz daha bunu da 8 falan yapalım. Gökçe sus. 6, 7, 8.
Gel gel banana.
Şöyle 9 oldu. Tam 9 yeterli. 1, 2, 3, 4, 5. Böyle 6, 7. Bu uzunluğu da 7, 8, 9. Evet abi 9, 10 olsun.
İstemedim.
Şunları da şuradan şöyle koyalım. Gökçe ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu arada geçenki videoya PUBG çek demişler. Arkadaşlar şu an telefonum bütün oyunları birden kaldıramaz. Ama ileride yeni telefon alacağım. Yani bu 2-3 ay içerisinde yeni telefon alacağım. Onda çekebilirim. Bu kanala bağlanırım ben ondan ve onu da çekerim.
2 saniye. Ha bu arada arkadaşlar şimdi şöyle bir şeye karar... Ya akşam oldu ya. Şimdi şöyle bir şeye karar verdim. Akşama bir video daha çekeceğim. Ancak yarın yüklenir büyük ihtimal. Şimdi akşam yüklenmesi çok zor. Akşam yüklenir ama siz yarın izleyeceksiniz. Tabi izlersiniz değil mi ya? İzlersiniz, izlersiniz.
Gökçe ne yapıyorsun?
Siz kralsınız. Ha bu arada bundan sonra bu videonun sonunda okuyacağım. Ve her videonun şeyinde okuyacağım. Başında ama sadece bu videonun sonunda olacak. Çünkü artık videoya girdik. Güzel yorumların değil, bütün yorumları okuyacağım arkadaşlar. Ha, lütfen bunun karşılığında videoya bir like atabilirsiniz. Ha, atın ya bir zahmet. Çok kolay bir şey. 2 saniyenizi almıyor. Ben buraya yaprak koyacaktım. Niye için koydum? Şuradan güzel bir yaprak dışı da alalım.
Sıcak, çok sıcak.
Çok sıcak diyor Gökçe. Gerçekten de çok sıcak.
Yandım yandım.
Yap yazalım.
Nerede?
Meşe yaprağı alayım.
Sıcak.
Hatay yanıyor.
Şöyle koyayım. Aynen arkadaşlar, videonun başında da söylediğim gibi Hatay şu an yanıyor abiler.
Hadi yanıyor. Araba sıcak. Git git git. Git git git.
Hava bugün 39 mu 38 mi öyle bir şey.
Şuradan devam edelim. Durun yanlış
Santigrat derece.
Tam böyle güzel. Şimdi şuraya ilk olarak şunun önüne ufak bir balkon yapmak istiyorum. Ha, bu çitleri niye koyduk?
Arabaya, arabaya.
Yok, balkona gerek yok. Harbiden. Şuradan ilk olarak şöyle yaparız.
Kokusu gitti.
Arkadaşlar sizce de Gökçe çok... Ya dur ya. Şu çitleri ben başka bir yerde kullanmak istiyorum.
Süleyman Gökçe buradan diyor ki merhaba arkadaşlar.
Videonun başında da arkadaşlarım merhaba arkadaşlar dedi. Değil mi arkadaşlar? Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Gökçe de bakayım merhaba arkadaşlar. Size merhaba diyor duyduğunuz gibi.
Gökçe bozma onu bozma.
Sizi çok seviyor. Ancak burası biraz sesli. Boran sessiz olun biraz. Şu evi bir bitirelim. Bence bitirirsek çok güzel bir ev olacak. Kalan yaprakları falan bitirince yapacağım.
Johnny, Johnny, Johnny,
İçini dizmeyeceğim arkadaşlar. İçini yapacaklar kendi zevklerine göre dizecekler. Boran şehirde kır evi yapıyorum. Nasıl olur sence?
Yolu uzattın mı?
Yok öyle değil. Kır yani, kırda yapıyorum. Şehirden biraz uzak. Şehir orada.
Kır evi burada.
Bu arada arkadaşlar akşamki video ikimiz birer tane ev yapacağız. En güzel ev.
Aynen, şehre birer tane ev yapacağız. En güzel olan ne olacak? Yani kazanan bir şey olmayacak kazanan, ancak kaybeden lava atlayacak. Ha bu arada böyle bir şey var. Envanteri koru açık olmayacak.
Ya da bak kazanana 3 tane 64 elmas ya altın külçesi.
Ya, yaratıcıdan alınır artık.
Yaratıcıya gitmeyelim ya.
Ha, yaratıcıya ben de girmek istemiyorum.
Ya da yaratıcıda ev yapalım. Yaratıcıda ev yapalım. Zaten bizim oyunun şehir modumuzda. Ya ne modu ya? Şehirde yaratıcıdan bir şey elmas ya da altın almak yasak.
4. Yüksekliği 5 blok olsun. Hani aslında bizim şehrimizde yaratıcıdan almak yasak ama yarışmada ne yapacağız? Nereden bulacağız sana şimdi?
Sandıktan. <laughs>
Girip bankamızdan kredi mi çekeceğiz?
Bankadan kredi çekmiyoruz.
Arkadaşlar bu arada yakında bunu yapabilirsek YouTube'dan gelir kazanınca server yapacağım. O zamana kadar siz düşünün bu şehir nasıl olur yani.
Yani daha dünden önce
Ve bu arada yorumlar
Bu senin boyan.
yok Gökçe.
şöyle bir şey yapabilirim.
Boyan.
Yorumlarınızı tabelada yazarım. Yani YouTube'da göstermem. Bu video göstermeyeceğim. Önümüzdeki video isimlerinizi tabelada yazmaya başlayacağım. Şunu yanlış yapmışızdır.
Biz yakaladılar.
İsimlerinizi sizin tabelada yazacağım.
Sana dediler.
Arkadaşlar bu arada daha yeni kanal ismimizi beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın.
Aynen. Bu arada şöyle bir şey yapın. Yani arkadaşlar, gerçi sizce isminizi mi yazayım tabelalara yoksa yorumlarınızı mı? Hangisi sizin daha çok hoşunuza gider onu yazın. Ben yorumlara isterseniz sizi ikisini de.
İkisini de yaz. Yani hani yorumu göster, zaten yorumda o kişinin adı görünüyor.
Çok uzun olur lan. Yorumu göstermeyeceğim. O çok uzun olur lan. Şimdi YouTube'a niye girelim?
50 aboneyiz. 51 pardon.
51 aboneyiz. Sonunda 50 abone olduk. 50 abone özel işte bu içeriği başlattım zaten.
Akşama 50 abone özel videosu.
Yani 50 abone özel videosu akşam gelecek.
Üçümüz 3 tane yeni ev yapacağız şehre.
Yarışma videosu. Şehrimize evler yapacağız böyle.
Yarışmaya katılan kişiler ben, Süleyman Cemil ve Göksu.
Ve Göksu olacak.
Küçük.
Göksu ile Boran'ı eski videolardan biliyorsunuzdur.
Beni biliyorlar, yüzümü bile görürler.
Seninle bir Roblox videosu çekmiştik 9 ay önce falan.
Ama
Arkadaşlar 9 ay oldu. Ya geçen 5 gün önce bir video yükledim.
Kapayım sana.
Ondan önce 5 ay önce video atmıştım. Ya 3 ayda biz zaten 48 abone olmuştuk.
Bana masaj yap.
Ama sonuncusu işte birden büyümemiz durdu.
Bayan bana masaj yap.
Arkadaşlar
Çünkü video yüklemiyordum. Video yükler yüklemez abone artmaya başladı.
bu arada toplam izlenmemiz 1000'e yaklaştı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Sen benim sesimi niye kesiyorsun?
Özür dilerim.
Benim sözümü niye kesiyorsun? La akşam seni lava attıracağım.
Oy oy.
Heyecansın.
Oy sen de.
Ha bu arada oylama yapacağız kimin evi daha güzel olmuş. Çünkü tabii ki herkes diyecek benim evim daha güzel olmuş falan filan.
Tabii ki benim.
O yüzden yarışmaya katılmayan bizim evdeki büyüklerimize soracağız.
Anket mi yapsak?
Oy ben sıkıldım.
Kimin evi daha güzel olmuş.
Ya da anket de yapabiliriz.
Anket yaparsak ancak bir sonraki videoda lava atlarız. Ya herkes dürüst olacak. Dürüst olacağımıza videonun başında yemin edeceğiz.
Ya dürüst olmayalım abi. <laughs> Çünkü benimki daha güzel olur.
Dürüst olacağız.
Şimdiki yorumlarda hemen geliyor. <laughs> Abi ama nasıl dürüst olacak?
Şu kapıyı kaydırmışım.
Süleyman Cemil diyelim ben dürüstüm ve kendi evim daha güzel oldu diyeceğim. O zaman sen de dürüst olmuyorsun işte diyeceksin. Belki benim evim daha güzel olmuş.
Ya o zaman güzel olmuşsa biz de güzel olmuş deriz.
Ya da mesela Göksu senin evini, ben Göksu'nun evini, sen de benim evimi söylersen kim kazanacak? Herkes birisine oy ver.
Ben error verdim.
Tamam, aile büyüklerine sorarız.
Yani gerçekten aile büyüklerine sormak bence en mantıklısı.
Sorduğumuzda arkadaşlar video durdurulmuş olur. Çünkü izin vermiyorlar.
Hayır.
Ya sesleri.
Video dur. Belki arada bir ben açık bırakırım. Belki ufak bir şey yaparım. Ama şu evi bitirmem çok uzun sürdü.
Gökçe kapıyı bozma.
Aslında o kadar da uzun değil ya.
Gökçe gel.
Bora sessiz olun.
Ya kızım.
Lan! Sessiz olun. Adamın asabını bozmayın. Çünkü yorumlarda şöyle yazacaklar. Boz. Çünkü yorumlarda şöyle yazacaklar.
Diyeceğim ben.
Oğlum mal mal videolar çekip durma. Sana ne lan, zoruna mı gitti?
Bana.
Ha?
Bence onlar dışında Gökçe'nin ne kadar tatlı olduğunu söylüyor.
Dur dur, benim video çekmem zoruna mı gitti? Geçen öyle bir yorum gelmişti.
Gökçe ayağıma kafa atıyor.
Sana ne kardeşim?
Gökçe.
Dur dur, mal mal video.
Yemeyin.
Belki ben malım lan, sana ne?
Ama.
Belki ben böyle videolardan hoşlanıyorum.
Tamam Süleyman sakin ol.
Sana ne lan, zoruna mı gitti?
Sakin.
Sakin değil.
Bana eşek Boran mı dedi?
Arkadaşlar beni destekleyenler video like atsın. Buradan da primimizi yaptık.
Benim kanalım daha kurulacak ama daha kurulmadı.
Evet, Boran'ın kanalı da kurulacak.
FBS Gaming.
FBS Gaming. Gaming benimki.
Gamer.
FBS Gamer. FBC lan, ne FBS'si?
Seninki FBC.
Seninki de FBC olmayacak mı?
Evet. Bak bir de arkadaşlar Yusuf'un kanalı yok. Bile
Evet arkadaşlar, bilinmeyen oyuncu kanalına da abone olabilirsiniz. Benim geçenki videomda yorumu var. Yorumunu sabitledim. O da benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Onu da takip edebilirsiniz.
16 abonesi var.
16 aboneli bir kanalı var. Güzel videolar çekiyor. Şu an 3 videosu var. Ben geçen onun yorumlarına da yazdım. PUBG videolarının devamını istiyorum ben. Ya ben de kendim izliyorum onu. Siz de izleyebilirsiniz.
Ne? Oğlum söyle böyle işte. Kameranın arkasından durdur videoyu, durdur videoyu olmaz ki. Söyle söyleyeceksin.
Artık güven istiyoruz.
Şu sabah yapalım abiler.
Gökçe ne diyor?
O video 15 dakika oldu lan, hala ev bitmedi.
Artık güven istiyoruz.
Dediğim gibi arkadaşlar. Ne oldu lan? Timesiz.
Keşke şehrin yanına yapsaydım evi. Time set 100.
Bilmem. <laughs> Slash koymayı unuttum. Slash demem.
Baba bize anne.
Arkadaşlar bu arada daha fazla komut.
Demem.
Ne komut ya neyse. Kanks burayı kesin.
Niye?
Bilmiyorum.
Bak bir komut yazmayı öğrenemedik ya.
Oy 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 bak.
Ha, tam set varmış. Ben seti unuttum.
Set ne?
Set varmış lan. Time setmiş. Ben sadece time yazdım.
Gökçe bozdum burayı ya.
Şöyle evimizi de bitirelim. Video 16 dakika 24 saniye oldu. Video acayip uzadı.
Görüntülenme az olacak.
Boşver, video acayip uzadı gerçekten. Çok kişi izlemez.
Akşama devam ettirirsin.
Arkadaşlar tepki videolarının gelmesini de istiyor musunuz?
Evet ben de ondan bahsedecektim. Kes video diyecektim.
Şöyle bir dağ evi oldu.
Bakalım.
Birazcık saçma oldu. <laughs> Küçük oldu bir de ama olsun. Yani güzel oldu bence.
Yani süreye göre.
Süreye göre gerçekten iyi. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik tabii ki.
كلمة لعنة زيادة عليك زيادة.
Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.
مالك امسكها.